Malı olandan alırsınız. Fakirden almazsınız. Ve o yıllarda yine düzenlendiğinde mal değerleri, reel değerlerini düzenlemek zaman alacağı için geçici maddesi uygulandı ve metre üzerinden alındı. Halbuki gerçek reel değer üzerinden alınmasıdır. Hala daha o da düzenleme beklemektedir. Ve ayrıca vergi adaletini de bozmaktadır. Onlar ayrı. 2008 yılında anlamlı bir düzeye getirildi ilk kez ülkemizde. 2008'den itibaren arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 veya 12 yıl hiç güncellenmedi. 12 yılda o rakam ne olur arkadaşlar? Ve en sonunda %30'luk gibi, %32'lik gibi minimal bir düzenleme yapıldı. Halbuki siz 2008'i HEP'e kadar güncelleyin de gelin bakalım ne olacak. Veya döviz bazlı güncelleyin de gelin. Daha çok detayına gitmeye gerek yoktur. Örneğin Gönyeli Belediyesi'nin 59 milyon kaybı var. Demin temizliği söyleyeceğim, bunu söyledim. 12,5 milyondur temizlikteki kaybı. Bu yasal düzenlemelerin olmamasından dolayı. 59 milyonluk kaybı da taşınmaz mal vergilerinden olan kayıplardır. Yani iki tane vergi söyledim size. Güncellenseydi 63 milyonluk ek geliri olacaktı Gönyeli Belediyesi'nin toplam bu sürede. Altı büyük proje daha bitecekti o bir adıyla. Bunu eksik bırakmıştım. Sayın Harmancı'nın beni uyardığı bir nokta vardı. Bu taşınmaz mal vergisi veyahut da teşvik verdiği alanlarla ilgili. İsterseniz o da kendisi izah etsin.
Evet, öncelikle özür dileyerek başlamak isterim. Kısa bir gecikmeyle bir anlaşmazlık sonucu geldim. Beklettiğimiz için hepinize üzgünüm. Sayın Başkan aslında tartışmaya mahal vermeyecek şekilde belediyelerin kalem kalem nasıl merkezi otorite tarafından güçsüzleştirildiğini ve bilinçli bir şekilde felce uğratıldığını aslında izah etti. Bunlara ek olarak söyleyebileceklerimiz bir de bizim cebimizden hovardalık yapmasıdır, tabiri caizse merkezi hükümetlerin. Örneğin bir teşvik kalemi açıklar.